Merhaba, ben Reyyan, 10 yaşındayım. Bugün Albaraka Türk Katılım Bankası ve Podkids işbirliğiyle hayata geçirilen Girişimci Çocuk Kulübü'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Hidayet Aykut var. Beraber ATAK hakkında detaylı sohbet edeceğiz. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk Reyyancığım, İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Sorularımıza geçelim mi?
Tabii ki.
Kaç yıldır Albaraka'da çalışıyorsunuz?
20 yıldır.
Bir bankadayken arama kurtarma ekibine dahil olma motivasyonunuz neydi?
Şöyle Reyyancığım, 6 Şubat depremi beni çok etkiledi. Büyük pay aslında 6 Şubat depremiydi. O depremde ne kadar imkansız olduğumuzu gördüm. Çünkü hiçbir şeye yarayamadık, hiçbir şey yapamadık, hiçbir desteğimiz olmadı. Bu beni çok üzdü. Bireysel olarak bir şeyler yapmak istedim ama bu arama kurtarma çalışmalarında bireysel katılamıyorsunuz maalesef. Bir eğitim almanız gerekiyor bu süreçte. O süreci ararken Albaraka böyle bir etkinlik düzenledi, bir eğitim düzenledi ve eğitimi görür görmez gönüllü olarak hemen başvuruda bulundum.
Bu ekip içerisinde size özel bir güç verilse ne olmasını isterdiniz?
Bunu uzunca düşündüm aslında. Bir gücüm olsaydı ışınlanmayı tercih ederdim. Çünkü insanları hemen kurtarabilirdim. Dokunduğumla beraber ışınlandığım için onu oradan çıkartabilirdim.
Aldığınız eğitimler sırasında sizi korkutan bir an oldu mu? Bu çalışmalar sırasında arılarla aranızda yakın bir ilişki olduğuna dair duyumlar aldık. Paylaşmak ister misiniz?
Tabii ki. Eğitimleri alırken tabii çok zorlandığım bir döngü oldu. Bir arama kurtarma şu değil, bir enkazın içine gireceksiniz, o enkazın içinde çaba sarf edeceksiniz değil. Her insanın psikolojisi o yıkıntı altına girmeye dayanamıyor. Eğitimde bunu denediler. Gerçekten çok zorlandım, giremedim ve çok üzüldüm. Arılarla ilgili de evet yine bir eğitim zamanı bir arı istilasına uğradık. Çok şükür bana bir şey olmadı ama <laughs> arkadaşlar bayağı bir zayiat verdiler. Arılar tarafından ısırıldılar. Eve dönene kadar arabaların içine kadar girmişti o arılar. Arı günüydü o gün.
Beni daha önce kampta bir kere arı soktu ve çok fena bir şeydi, istilayı düşünemiyorum.
Evet.
Atak'ta kullandığınız özel araçlar nedir?
Özel araçlarımız şöyle: kesici, ayırıcı, balyoz, jeneratör. Bunlar bizim özel araçlarımız.
Kaç kişilik bir ekibiniz var?
Şu anda toplam 38 kişiyiz.
ATAK her zaman planlı mıdır? Yoksa aksiyon filmi tadında mı ilerler?
Tabii ki planlıdır. Planlı olmak zorunda. Çünkü bir görev yapıyorsunuz ve bu görevde bodoslama bir atılma olmaz. Her işin bir planı var. Herkesin bir görevi var. Hepimiz bu plana ve göreve sadık bir şekilde hizmet veriyoruz.
Sıradaki sorumuza geçelim mi?
Tabii.
Afet çantamızın içinde neler olmalı?
Bireysel olarak afet çantamızın içinde neler olmalı? Bir düdük olmalı, fener olmalı, soğuktan koruyabilecek battaniye olmalı, kişisel ürünler bulunmalı, 72 saat sizin aç kalmanızı engelleyecek kuru gıda olmalı.
Ve 72 saat su ihtiyacınızı karşılayabileceğiniz çantanızda su bulunması gerekiyor. Bunlar en önemlileri.
Peki ben size bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Kuru gıda yerine konserve ya da bisküvi tarzı şeyler koysak ne olur?
Tabii koyabilirsiniz. Zaten bisküvi kuru gıda. Enerji vermesi için çantanda muhakkak bir bisküvi olması gerekiyor.
Bir süper kahramanı ATAK grubuna transfer edebilseydin hangisini isterdin?
Hangisini isterdim? Süpermen'i isterdim. <chuckles> Çünkü Süpermen'in gözleri lazer gözleri ve bir sürü özelliği var. Yıkıntının altında kalan insanları çok rahat görebilir. Denizin altında olan insanları çok rahat görebilir. Bu arama kurtarma zamanında Süpermen'i tercih ederdim.
ATAK hangi olaylara müdahale eder?
Doğal afetlerin hepsine müdahale eder. Onun haricinde kayıp vakalarına müdahale eder. Bir yakınınız kayboldu, ormandasınız, bulamıyorsunuz. ATAK'a bilgi verebiliyorsunuz, ATAK da aramaya gidebiliyor.
ATAK uyumaz mı? Gece afet olunca ne yapıyorsunuz?
Reyhancığım, tabii ki normal süreçte her insan gibi biz de uyuyoruz. Ama özel durumlarda bir afet olduğu zaman hepimiz o görev noktasına intikal ediyoruz ve orada görevimizin başında olmak zorundayız. Tabii ki uykusuz kalıyoruz, kalmıyoruz değil. Bizim uykusuz kalmamız bir insan hayatına eşdeğer olduğu için uykusuz kalmayı tercih ediyoruz.
Peki ya orada enkazın üstünde falan uyuyakalırsanız?
Tabii ki sonuç itibariyle insansın. Ne kadar görevinin başında olsan da vücut bir saatten sonra error verecek. Sen işine daha hızlı devam edebilmen için uyuyacaksın. Sen uyurken gruptaki, ekipteki diğer arkadaşın senin yerine çalışacak ve böylelikle döngüyü devam ettireceksin.
Ben buraya nereden geldim ya dediğiniz bir görev oldu mu?
Hayır, olmadı.
Siz gördüğümüzde eyvah bir şey mi oldu demeli miyiz? Yani ben dışarıda Atak'tan dolanan insanları görünce birazcık korkuyorum şimdi.
Hiç korkma çünkü tatbikat yapıyoruz. Bu dediğini yaşadık. Ekip araçlarıyla bir alana gittik ve bizi gören oradaki köy halkı bir şey mi oluyor dedi. Hayır dedik, tatbikat için geldik. Yani her gördüğünüzde illaki bir şey olacak diye düşünmeyin.
Kask takınca kendinizi Süper Mario gibi hissediyor musunuz? Kocaman kasklarla, önündeki fenerlerle kendinizi bir oyunda sanmıyor musunuz? Yani şahsen ben evde oyuncak bir kask bile kendimi Süper Mario'ya benzetiyorum.
Benzetmiyoruz çünkü kask bizim güvenliğimizi sağlıyor. Süper Mario gibi değil de aslında bir koruma kalkanı demek bizim için daha iyi.
Siz ekip olarak birlikte mi hareket ediyorsunuz yoksa ekip ruhu sadece filmlerde mi var?
Ekip olarak birlikte hareket ediyoruz. Hepimizin bir buddy'si var. Buddy'siz hiçbir şekilde hareket etmiyoruz. Ekibimizden ayrılmıyoruz.
Çök kapan tutun yerine koş, zıpla, bağır yapsak olur mu?
Olmaz Reyyancığım, çünkü bu çök kapan tutun Olayı uluslararası bir güvenlik uygulaması ve bu şekilde insanlar hayatta kalıyor. Çök, kapan ve tutun. Bu hayat üçgeninde hayatta kalmanı sağlayacak bir unsur.
Tatbikatta herkes ciddi ciddi dinliyor mu yoksa ara sıra aranızda gülüşüyor musunuz?
Tatbikatta tabii ki hocamızı dinliyoruz ama aralarda tabii ki bizim de güldüğümüz, eğlendiğimiz zamanlarımız oluyor.
Peki tatbikat sonrası pizza partisi var mı? O kadar yoruluyorsunuz, tatbikatlara gidiyorsunuz. Bence pizza partisi olmalı.
Sence olmalı. Yapmıyoruz dersek <laughs> doğru olmaz. Tabii ki bir eğitim sonunda bir şeyler yeniliyor. Bu pizza olabilir, baklava olabilir, küçük bir ödül oluyor.
Benim sorularım bu kadar.
Teşekkür ederim Reyhan.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Hayır, ağzına sağlık. Çok teşekkürler.
Başka bir bölümde başka bir arkadaşım farklı ve ilginç bir konuyla mikrofon karşısında olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.